Emekli maaşlarına zam geldi ancak yine de on bin lira barajını aşamayanlar var. Yeni düzenleme bu kez maaşı on bin liranın altında kalan emekliler için hazırlanıyor. Emeklinin gözü Haziran enflasyonunun açıklanmasındaydı. Rakamların belirlenmesiyle birlikte yapılacak zam da netlik kazandı. S S K ve Bağkur emeklisi yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranında zam aldı.
Türkiye'de toplamda on altı milyon emekli var. Bu on altı milyon emeklimizin yaklaşık dört milyonu bugün itibariyle asgari emekli maaşı alıyorlar. Yani yaklaşık olarak dört milyon emeklimiz on bin T L maaş alıyorlar. Şimdi, e, bu on bin T L maaş içinde ya yedi bin lira kök maaşı olan da var, dokuz bin dokuz yüz lira kök maaşı olan da var. Ama hepsi on bin liraya tamamlanıyor. Aradaki fark da hazine tarafından ödeniyor.
Emekli maaşına yapılan zammın ardından kök maaşı düşük olanların maaşları on bin T L'nin altında kaldı. Bunun için yeni bir düzenleme yapılıyor. Peki seyyanen yapılacak olan bu zam ne kadar olacak?
Burada sekiz bin on yedi liranın altındaki kök maaşı olan vatandaşlarımız da eğer bir asgari emekli maaşı tekrar gelmezse maalesef ki maaşlarında düşüş olacak. on bin liradan da düşük maaş alacaklar. Dolayısıyla bunu yol açmamak için de hükümet bir çalışma başlattı ve bu çalışma kapsamında dün, e, Sayın Çelik de, hükümet sözcüsü Sayın Çelik de bu konuyla alakalı bir çalışma olduğunu, en kısa sürede raporun bitirileceğini ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulacağını söyledi.
yedi bin ila on bin lira altında maaş alanlar için de düzenleme yapılacak. Ancak on bin lira ve üzerinde kök maaşı olanlar bu düzenlemeden faydalanamayacak. Düzenlemenin bu ay yetişmemesi halinde emekliler bir sonraki ay maaş farklarını alabilecek.
Yani bu aya yetişmezse de eğer, e, bu konuyla alakalı düzenleme yaparsa da, e, bir sonraki ayda iki ayında farkını, e, maaşlara yatırılabilir. Bunda da herhangi bir şey yok. Daha önce de örnekleri var.